Liderlerdir. İşte Hasan el Benna bu kalıcı liderlerden birisi, belki de 20. yüzyılda İslam tarihinde en göze çarpanlarındandı. Onun bu büyüklüğü sadece alim oluşundan veya iyi bir hatipliğinden ya da siyaset adamı oluşundan değil, İslam davasını bina eden yeni bir nesil yetiştirmesinden ve özelde Mısır'ın, genelde İslam aleminin tarihini sarsmasındandır. Bugün dahi onun şiddetli sarsmasından olaylar gidişatını değiştirmektedir. Mısır'ın yeni tarihini yazmak isteyen herhangi bir tarihçi yahut Filistin meselesini yazmak isteyen birisinin Hasan el-Benna'yı yazmadan bu konuları yazamaması onun büyüklüğünü göstermeye kafidir. Sevgili seyirciler, Hilal TV ekranlarında İz Bırakanlar programında sizlerle olan birlikteliğimiz devam ediyor ve bu akşam şehadetinin 57. seneyi devriyesinde bir büyük dava adamını, bir büyük İslam mücahidini Hasan el-Benna'yı anacağız. İz Bırakanlar programında stüdyo misafirim araştırmacı yazar Beşir Eryarsoy. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi hocam az önce de ifade ettiğim gibi Hasan el-Benna gerek şahsiyetiyle, gerek yaşantısıyla, gerek mücadelesiyle örnek bir dava adamı.
Elbette.
Siz Hasan el-Benna'nın Dava ve Davetçinin Hatıraları isimli kitabını da Türkçe'ye çevirdiniz. Biraz Hasan el-Benna'nın şahsiyetinden bahsedecek olursak ya da bir Hasan el-Benna şahsiyet profili çizecek olursak neler söylersiniz? Sonrasında davasından ve mücadelesinden bahsedelim.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hasan el-Benna'nın gerçekten eğer onu bir iki kelimeyle tanıtmak icap ederse, gerçek manasıyla bir dava adamı.
Evet.
Bir dava adamının özelliği ne? Davası için eğer gecesini gündüzüne katıyor, maddi manevi hiçbir şeyi feda etmekten kaçınmıyor ve bu konuda durdurak bilmez, yorgunluk nedir bilmiyorsa, bütün mesaisini, her şeyini davası için vermeye hazırsa, zihnini, duygularını, faaliyetlerini, hatta ifade yerindeyse çok özel hallerinde bile davasını unutamıyorsa, bu insan dava adamıdır. İşte Hasan el-Benna ifade yerindeyse böyle bir dava adamıydı. Yani söylediklerimiz aslında onu şahsiyet olarak tanıtmak noktasında bence oldukça yetersiz kalıyor. Çünkü bir Onun yetiştiği dönemlerde İslam dünyasını bir gözümüzün önüne getirecek olursak, adeta İslam dünyası tamamıyla bitmiş, tükenmiş. Yine o medresenin veya o ekolün bir müntesibi veya güzel bir öğrencisi veya mezunu olarak nitelendireceğimiz merhum Şehit Seyyid Kutup, İslam dünyasının o dönemlerdeki hallerini şöyle nitelendiriyor. Diyor ki, eğer bu ümmet için ölmek mukadder olsaydı, Birinci Dünya Savaşı neticesinde ortaya çıkan tablo, onun ölümünün ilanı ve tescili olması icap ederdi. Fakat tam düşman, bu kendi düşmanı olan İslam ümmetinin yere yatırdıktan sonra göğsüne oturmuş, onun kellesini koparmak üzereyken birden diyor bu bünye yeniden varlık alameti gösterdi. Böyle bir tasvir ve böyle bir kısa bir tablolaştırma içerisinde Türkiye'de belki dünya Müslümanlarının son ümidi olan hilafetin de lağvedildiği dönemlere yakın dönemlerde merhum Hasan el-Benna Müslüman Kardeşler Hareketi'nin çekirdeğini atıyor. Kendisi de belki bilmezdi veya tasavvur etmezdi bir gün gelecek bu hareket Kral Faruk'tan başlayarak bütün dünyayı, yalnız İslam dünyasını değil, bütün dünyayı sarsacak, o bile düşünemezdi, tasavvur edemezdi. Ama samimiyeti o kadar büyük, gayretleri için, daha doğrusu davası için gayretleri o kadar yoğun idi ki, elini nereye attıysa mutlaka semeresini almıştır. Mutlaka neticesini almıştır. Ve bu iş benim davam için gereklidir, bunu yapmam gerekir deyip de yapmadığı, gerçekleştirmediği hemen hemen hiçbir şey olmamıştır o dönemden itibaren. Küçüklüğünde mesela bir emr bil maruf nehi anil münker cemiyeti kuruyor. Bu cemiyetli arkadaşlarıyla beraber ilkokul çağındaki, ortaokul çağındaki arkadaşlarıyla beraber çalışıyor. Kısa bir zamanda netice alıyor. Efendim, meskenet yuvası olan kahvehaneler ilim yuvasına dönüşü veriyor. Bir ilçeye veyahut da bir yerleşim merkezine gittiği zaman orada İngiliz kültürünün, misyoner kültürünün, Hristiyanlığın yoğun etkileri varsa, gözüne birkaç kişiyi kestirmişse, ben bunlarla burada kardeşlerin bir merkezini açacağım demişse, onlarla görüşmüştür ve neticede o tespit ettiği şahıslarla adeta 12'den vurarak onları hemen merkezi kurmaya ikna etmiştir ve kısa bir süre içerisinde merkez orada faaliyete girmiştir.
Ben Filistin'de Müslümanları korumak, efendim İngiliz sömürgeciliğine ve ileride kurulabilecek, kurulması muhtemel veya düşünülen Yahudi devletine karşı cihad edecek bir ekip yetiştireceğim demiştir. Bir askeri birliğim olacak demiştir. Bunu kafasına koymuştur ve gerçekten yapmıştır. Öyle bir askeri birlikler yetiştirmiştir ki, yani İsrail askerleri 48 ve savaşlarında bunları hatıralarına geçiremeden yapamamışlardır. Mısır orduları, Arap orduları karşımızdan kaçarken 3 kişi diyor koskoca bir askeri bölüğümüzü bizi saatlerce uğraştırmıştır. Biz bunu unutamayız demişlerdir. Askeri de şeydeki hatıralarında. Tabii Hasan el-Benna'nın bu şekildeki yoğun faaliyeti ve faaliyetlerinin etkin olması, yazdığı eserler, verdiği konferanslar ve çalışmalarla adeta İslam ümmetinin az önce tasvirini Seyyid Kutup'tan yapmaya çalıştığımız şekliyle İslam ümmetinin canlanmasına sebep teşkil etmiştir diyebiliriz ki ölmek veya ölmüş bulunan koca bir ümmetin ruhuna sanki bir İsrafil'in suru olmuş ve bu ümmetin dünyanın dört bir yerinde yankılanarak adeta Hasan el-Benna'nın çağrısına, davetine cevap vermiştir. Ve tabi bunda kendisinin takip ettiği siyasetin, politikanın, davet teki becerisinin ve kıvraklığının çok müstesna rolü var. Bir defa çok önemli gördüğüm bir nokta, kesinlikle ihtilaflı meselelere girmezdi. Muhatapları onu tartışma konusu, insanların ayrılık konusu olacak meselelere ne kadar çağırırsa çağırsın, kendisi o konulara girmezdi. Hatıratında yine zikrettiği hadiselerden birisi, bu vesileyle hatırıma gelmişken onu aktarayım. Diyor ki böyle bir toplantıdaydık. Ben işte birlikte Müslümanlar olarak bir şeyler yapmamız gereğinden söz ederken bu doğrultuda defa işte birkaç ders üst üste yaparken birisi kalktı bana sordu. Dedi ki muhterem hocamız acaba tevessül konusunda ne düşünür? Ben diyor bu konuya diyor bu soruya cevap verdiğim takdirde bir yere kadar getirmeye çalıştığım oradaki cemaatin bir anda dağılacağından korktuğum için ve böyle bir şeyi sezdiğim için, zaten böyle bir konulara girmenin faydasına da inanmadığım için hiç girmedim. Ama ona Bir liste saydım diyor. Dedim ki aziz kardeşim, sen zannederim sadece tevessül konusuyla ilgili kanaatimi öğrenmeyi düşünmüyorsun. Bununla beraber işte abdest alırken sıra bozulursa hüküm ne olur? Abdest alırken sıraya riayet etmeyen bir kişi namaz kılarsa arkasındaki de Şafii olursa hüküm ne olur? İşte tahiyyatta Allahümme salli ala Muhammed mi demek lazım, ala seyyidine Muhammed mi demek lazım diye uzunca bir liste sayıyor. Zannederim bütün bunlarla ilgili kanaatimi de öğrenmek istiyorsun diyor. Karşımdaki evet diyor, gerçekten bütün bunlar hakkındaki kanaatini öğrenmek istiyorum. Diyor ki onlara pratik bir örnek verdim. Çağırdım diyor, dedim ki bana aranızdan Şafii olan birisi gelsin. Geldi.